Bir konu. Ee, bir teyzemize dedi ki, e, teyzemize sordular daha sonra sokak röportajında değil mi?
Evet.
Ee, sağlıklı mıdır tüp bebek?
Sağlık.
O da evet dedi, sağlıklıdır dedi, seçiliyor dedi.
Evet.
Tüp bebek bebeklerinin, tüp bebek yoluyla elde edilen çocukların, bebeklerin diğer yolla, yani normal yolla elde edilen gebeliklerden doğan bebeklerden farkı var mıdır?
Evet.
Daha mı sağlıklıdır?
Evet.
Bir de şöyle bir kanı var. Tüp bebek bebekleri kızdır diye de hep halk arasında veya daha zekidir diye e, halk arasında da merak edilen bir soru var. Onu sormak istiyorum hocam.
Evet. Tabii şimdi bunlar e, biraz e, şehir efsanesi, halk arasında e, yayılan duyumlar olarak bakıyoruz bunlara.
Hı hı.
E, çünkü bilimsel araştırmalara baktığımızda, e, şimdi tabii bilimsele biz bakıyoruz. Burada da önemli bir vurguda bulunmak istiyorum.
Hı hı.
E, bilim her zaman doğadan daha üstün değildir.
Hı hı.
Sıklıkla doğanın, e, normal gelişen şeylerin e, en doğal, en üstün olduğunu görmekteyiz. E, nedir bu? İşte biliyorsunuz e, bir dönem vitaminlerin ilk bulunduğu zaman da e, işte şu C vitaminini alın, bir kasa mandalina yemiş kadar e, size faydası olur. Hiç hasta olmazsınız.
Hı hı.
İşte C, C vitaminine ihtiyacınızın hepsini giderirsiniz gibi e, söylemler vardı başta. Ancak ilerleyen yıllar, ilerleyen zamanlarda e, bizim bu dışarıdan aldığımız, doğal yolla aldığımız e, maddelerin e, yapay aldığımız maddelere göre bir farklılıkları olduğunu, biyo eşdeğerlilik diye bir kavram ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani siz tamam onun içerisinde miligram olarak bir miktar olabilir ama bu doğal mandalinanın sizin yiyeceğiniz belki bir tane iki tane mandalinadan alacağınız C vitamini biyo etkinliği sizin o yutacağınız haptan daha etkili olabiliyor. O yüzden hiçbir zaman doğayı ikinci plana atmamak lazım. Bu bağlamda da biz zaten hep buradan söylediğimiz işte mümkün olduğunca organik, bütçenizin yettiği kadar beslenmeye çalışın. Beslenemiyorsanız taze şeyleri, mevsim ürünlerini seçin. Yani siz doğada, biz biraz doğadan uzaklaşmışız artık büyük şehirler, insanoğlunun teknolojisi artmasıyla birlikte doğadan uzaklaşmışız. Yazda hep klima, araçta klima, her yerde klima. Kışta keza ısıtma. Hiçbir hiçbir zaman artık biz doğayla birebir karşı gelme durumumuz gittikçe azalmaktadır. O nedenle burada özetlemek gerekirse doğal yöntem en iyisi. Yani normal yolla gelişen, hiç kimsenin müdahale yapmadığı bir çiftin sadece işte üç ay önce folik asit kullanması veyahut da beslenmesine dikkat etmesi veyahut da Çevresel kirleticiler, sigara, alkol bunlardan uzak durarak, iyi beslenerek sağlıklı çocuk üreme yapmasını bizim birinci tercih ettiğimiz.
Ama hocam şöyle bir şey de aklına gelir izleyicilerimiz. Acaba tüp bebek bebekleri sağlıksız mı oluyor diye bir izleyici.
Hayır, oraya geleceğim şimdi. Ee, bizim ikinci aşamada değerlendirdiğimiz bu sıkıntısı olan gruplar. Ee, burada da e, arayan izleyicimiz belki bu sıkıntıdadır. Veyahut da e, erkeklerde baktığımızda neredeyse artık günümüzde üçte bir erkekte e, bırakın e, bu erkekleri yüz yılda yaşasa, e, yüz tane de eşi olsa bunların bir kısmında hiçbir zaman gebelik olmayacaktır.
Hı hı.
Neden? İşte spermin hiç çıkmaması, çok az çıkması sonucunda e, biliyorsunuz e, bir gebelik için minimum on milyon hareketli iyi spermimizin olması lazım. E bu kişide bir milyon, iki milyon, sekiz yüz bin, sıfır e, gibi rakamlar varsa bunlar zaten e, vajende ölecektir, asit ortamda ölecektir. Bir tane iki tane belki yukarıya çıkacaktır. Ama nedir? Döllenme esnasında biz biliyoruz ki yumurtanın çevresine bakılıp sperm say- sayıldığında hı hı. yaklaşık yüz bin tane spermin oraya ulaştığını görüyoruz. Ve o yüz bin sperm içerisinden bir tanesi yumurtayı delebilmekte, içeriye girebilmekte. O nedenle bu tür sıkıntısı olan hastalarımızda da tabii ki teknolojiyi e, kullanacağız. E, tabii ki e, tüp bebek yöntemini kullanacağız. E, tüp bebekte de başlarda, ilk zamanlarda e, değişik e, söylemler vardı. İşte kızlar daha çoktur diyen vardı. E, işte bunlar da e, daha zeki veya daha az zeki denilen durumlar vardı.
Hı hı.
Ama genel büyük çalışmalara baktığımızda işte bir tanesi Avustralya'da uzun süreli yapılan, biliyorsunuz Avustralya'da tüp bebekte ileri bir yerdi.
Hı hı.
Burada da yapılan çalışmalarda ilkokula kadar tam tersine tüp bebeklerin daha zeki, daha güçlü, daha hızlı değil, tam tersine tüp bebeklerde biraz daha nöromotör, ama zeka kesinlikle demiyorum, nöromotör, yani bunun işte jimnastik yapma, koşma, yürüme, el becerisinin çok hafif daha geri olduğunu ama ilkokuldan sonra çocuğun diğer çocuklarla bu çocukların arayı kapattığını dinlemiştik.
Hı hı.
Günümüzde bizim tüp bebek çocuklarında bir anormallik, bir farklılık görmüyoruz. Gördüğümüz minimal düzeyde ve e, ürogenital dediğimiz, zaten sıklıkla biz e, doğumsal anomalilerde ürogenitalı çok görüyoruz. İşte atnalı böbrek, e, tek böbrek, işte böbrek kanalının e, çok dik olması, E, bunlar e, hipospadias dediğimiz e, erkekte e, idrar e, çıkışının alttan olması, ucundan değil de
Bunlar peki hocam gebelik sürecinde takip edilip tespit edilen hastalıklar değil midir?
e, tabii ki bunlara e, perinatolog arkadaşlarımız bakıyor. Ancak e, biz hipospadias dediğimiz e, çocuğun e, idrar yolunun uçtan, penisin ucundan açılması gerekirken aşağıdan açılmasını hiçbir zaman konu etmiyoruz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Bu çünkü bizim için çok basit e, bir işlem. E, bunu ürolog arkadaşlarımız hemen düzeltebilmekte. E, o yüzden de e, bir dönem biliyorsunuz doğum, doğ, doğarken, doğar doğmaz sünnetler vardı.
Evet.
Ee, ama e, işte çocuk cerrahisi, üroloji ilerledikçe e, dur dedik.
Hı hı.
Yani hemen yapmayın bunları, doğar doğmaz yapmayalım. Bir inceleyelim bakalım, o deriyi kullanacağımız alan olur. Şimdi artık e, sanırım Musevi toplumları haricinde şeyi e, yaptırmıyoruz. Yani doğarkenden sünnet istese bile e, ay.
Museviler doğar doğmaz mı yaptırıyor?
Onlarda öyle bir yaygın var ve dinsel, dini, dini nedenden dolayı.
Neden hocam? Dini ina-, dini, dini inancından Musevilerde sünnet.
Evet, sıklıkla onlarda görüyorduk o isteği.
Hı hı.
E, Belki bir grubundadır. Hepsine de genelleme yapmak istemiyorum. E, Ama bizim Müslüman e, hastalarda e, doğar doğmaz artık tavsiye etmiyoruz. Şöyle bir bekleyin on gün on beş gün bir bebeğe bakalım.
Hı hı.
Bir sıkıntı çıkacak mı? Belki o deriyi kullanmamız gereken bir yer olacaktır. O nedenle doğar doğmaz şey sünnet yaptırmıyoruz. Ha bu normal bebekte bir çık, e, diyelim yüz bebekten bir tane çıkıyorsa e, altta delik açılması, tüp bebekte bu ürogenital basit e, bozukluklar üç katı fazladır.
Hı hı.
Ama bunlar bizi üzen veyahut da sıkıntı yaratacak konular değildir kesinlikle. E, özetlemek gerekirse de aralarında böyle ciddi anlamlı fark yoktur. Yani tüp bebekler daha iyi veya daha kötü olur, normal bebekler daha farklı olur.
Hı hı.
Böyle bir şey yok kesin.
Peki. Metin sordu. elli yaşındaki kürtajdan sonra soracağım.
Hastadan o, evet.
elli yaşındaki bir bayanın çocuğu olur mu? Çok e, yaygın olarak da son dönemlerde hep kırk, kırk iki, kırk beş, e, ellilere doğru bayanlar çocuk isteği ve talebi noktasında size başvuruyor. Onu soracağım birazdan.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
Kürtaj hocam. Kürtaj nedir dedik ve kısırlık sebebi midir?
Şimdi evet. Evet, e, soruyu soran izleyicimiz işte bir doğumum var, ondan sonra kürtajım oldu. Daha sonra adette bir miktar azalma, bozulma ve e, çocuk olmama durumu. E, şimdi bizim e, kürtajlara veyahut da e, kürtaj olmasa bile karın içerisinde bir apandisit, karın içerisinde bir bağırsak ameliyatı, bir kist ameliyatı, herhangi bir operasyon, herhangi bir üreme organlarındaki müdahale, bu kürtaj e, olabilmekte.
Bu tür durumlardan, girişimlerden sonra eğer ki çocuğunuz olmuyorsa burada birinci etap bakmamız gereken yer bu yapılan işlemler esnasında biz acaba kanallara bir etki edip de orada bir tıkanıklığa sebep olmuş muyuz? İkincisi bakmamız gereken de eğer rahim içinde bir girişimde bulunmuşsak, bir parça alınmışsa, kürtaj olmuşsa, orada bir ne bileyim miyom alınmışsa veya bir polip, bir işlem yapılmışsa rahimin içerisinde, biz bu işlemi yaparken acaba yapışıklığa neden olmuş muyuz? Bu iki tane soru bizim için önemli. İzleyicimize buradan tavsiyemiz, eğer eşinin özel bir durumu, zor bir mesleği, spermde bir azlık yoksa veya hiç bakılmamışsa önce yine her zaman olduğu gibi bir eşin sperm değerlendirmesi, hemen arkasından da bu arayan izleyicimizde rahim, ilaçlı rahim filmini, ultrason değil, ilaçlı rahim filmini tavsiye edeceğiz. Burada neye bakılacak? Bir, kanallarında bir tıkanma olmuş mu? Bu işlem esnasında oraya ulaşan mikroplar. Çünkü normalde biz kürtajda kanallara girmiyoruz. Ancak e, o işlemi yaparken ne kadar temizlersek temizleyelim, alttaki bakterileri içeriye doğru da e, iletme e, durumumuz olabiliyor istemeden, kazayla veyahut da hastada var olan bir enfeksiyona bağlı olarak. Diğer bir konu, bu yapılan müdahalenin e, sert, e, hastada bir kanama, bir soruna bağlı olarak doktorun daha aktif, daha sert bir girişim yapıp e, içeriği bazen e, fazla kazımamız hastanın hayati açısından gerekebiliyor. Eğer böyle bir işlemde de bulunmuşsak ne oluyor? Ön duvarla arka duvar rahmin e, birbirine kaynayabiliyor, yapışabiliyor. E, bu, bu da hastada e, örneğin önceden beş altı gün olan adet günler, gün sayısının bakıyoruz, hasta diyor ki e, hocam benim önceden işte beş günlü adetim altıncı gün biterdi. Ancak bir kürtaj oldum, bir ameliyat oldum. E, içeriden işte parça aldılar veya bebek aldılar, bir şey oldu. Ondan sonra benim iki gün sürüyor adetim. Bu bizim için çok önemli bir bulgudur. E, var olan normal adet süresinin birdenbire bir müdahaleden sonra düşmesi bu yapışıklığı da e, bize anımsatır. E, bu yapışıklık da ne şekilde gebeliğe engel olur? E, bebeğin yerleşeceği içerideki rahim alanını bir küçültür. İkincisi, bazen bu tür hastalarımızda gebelik gerçekleşse bile ilerleyen aylardaki alan, rahim içi alanımız yetmiyor ve bu kişilerde de düşük olduğunu görüyoruz. O nedenle bu tür hastalarımızda, yani müdahale geçirmiş, gerek karından ve özellikle alttan kürtaj, miyom, polip, ne yapılmışsa, rahim içerisinde bir müdahale yapılmışsa ilaçlı rahim filmini rica edeceğiz. Polikistik overde de e, önemli bir bilgi. E, dediğimiz gibi bizim minik kisçiklerimiz, e, yumurtalık etrafındaki kisçiklerimiz birinci bulgu.
Hı hı.
İkinci bulgu adetlerin bozuk, az, yumurtlamanın az olması, adetlerin az olması. Üçüncüsü de neydi? Androjenik etkiler. E, bunu ya kişinin vücudunda görürüz ya da baktığımızda hormon testlerinde bulabiliriz. E, bu üç taneden iki tanesi e, hekim için, hasta için teşhis koymakta yeterli. Yani e, siz sadece adetiniz bozuk artı e, kıllanma sorununuz e, olabilir. Bu ikisiyle de biz kistleri olmasa bile hastaya polikistik diyebiliyoruz. E, bu da yanıltmasın hastaları. Yarın e, gidip bir doktorda e, ya benim adetim az ama hiç kistim yok, o zaman polikistik değilim gibi bir algıya kapılmasınlar. Veyahut e, doktorlara yanlış bilgi vermesinler. E, burada da her zaman e, kist olacak, her zaman e, kıllanma olacak, her zaman e, adet bozukluğu olacak diye bir kanun yok. Bu üç taneden iki tanesi olması e, kadınlarımızda polikistik over tanısını koydurtuyor.
Evet hocam.
Polikistikler de önemli. Niye önemli? Endometriozisin genç yaşta sıkıntısı çıkacaktır. Üreme sorunuyla karşı karşıya kalacaktır.
Hı hı.
O açıdan bizi üzecektir. Ama polikistik over kolay hastadır. Üremede bizim bizi üzmeyen hastadır. Polikistikte de ne olacak? İleriki yaşlarda, kırklı yaşlarda sıkıntıları daha fazla olacaktır. O nedenle polikistik overde adetleri olmayan, özellikle üç ayda bir, dört ayda bir adeti olanlar rahat olmasınlar. Tamam, biz onların üreme sorununu çok kolay çözüyoruz. Polikistikleri çok iyi, çok kolay biz tedavi ediyoruz. Ancak bundan on beş yirmi yıl sonra bu hastalarda adet az adet görme, fazla endo, e, estrojene maruz kalmadan dolayı rahim içi kanseri, e, kardiyovasküler rahatsızlıklar, kalp damar rahatsızlıklarını ve şeker hastalığını bu tür bayanlarda e, daha sık göreceğiz. E, o nedenle e, bunlar e, eğer ki adetiniz, e, yaşınız on sekiz yirmi olmuş, adetiniz üç dört ayda bir oluyorsa mutlaka bizimle irtibata geçirin. E, çünkü bu insülin direncine bağlı, bu kistlere bağlı ne olacaktır? Bu adetlerdeki bozukluk, östrojen etkisi devam edecektir. Daha sonra kilo alma, kıllanma olacaktır. Bunlar oluşmadan, çünkü polikistik overlerin diğer bir şeyi de kilo alma sorunu, kıllanma sorunu, evet çok sivilcelenme.
Evet, en önemli obezite, kilo alma, sivilcelenme.
Evet, bunları da biz kızlarımıza yardımcı oluruz. Bu duruma gelmeden işin ve yirmi yıl sonrasını planlayarak ona iyi bir gelecek sunmaya çalışırız.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz bugün de katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.